Pazar sabahı 7'de biz burada ne yapıyoruz, gelin anlatayım. Boğaziçi kıtalar arası yüzme yarışını izlemeye geldik. TikTok sağ olsun bir tekne ayarlamış. Yarışı daha yakından izlemek için içerik üreticileriyle beraber tekneyle denize açılacağız. 5-10 dakika bekledikten sonra TikTok teknesi yanaşıyor. Hemen tekneye atlıyoruz. Bu karşımızdaki 3 vapurda 2800 tane yüzücü olacak. Abi sabahın köründe bu nasıl bir enerji ya? Ben hala uyanamadım. Baksanıza herkes mayolarını giymiş, yüzmeye hazırlar. Vapurlar dolduktan sonra Kanlıca'ya doğru hareket ediyorlar. Biz de onları takip ediyoruz. Yarış Kanlıca'da başlayıp Kuruçeşme'de bitecek. Toplam 6,5 kilometre yüzmeleri gerekiyor. Milli Olimpiyat Komitesi ve TikTok yetkilileri bize yarışma ile ilgili detaylı bilgiler veriyorlar burada ve alkışları da topladılar. 2021'in kadınlar yüzme şampiyonu da bizim teknedeydi. Teknik detaylardan bahsetti. Bu arada teknede biz dahil içerik üreten 15 kişi falan vardı. Ortam gayet güzeldi. Kahvaltı yapmadığım için şöyle bir poğaça buldum ve onu kemirdim kardeşim. Ve yarış başladı. Herkes aynı anda suya atlamıyor, sırayla atlıyorlar. Ayak bileklerindeki bileklik sayesinde suya atladıkları anda süreleri başlıyor. Önemli olan bitiş noktasına en kısa sürede gidebilmek. Bu arada birisi kaçak olarak yarışa katılmış. Onu yakalamışlar ve idari ceza kesmişler. Aga neyin peşindesin be? Yat uyu, ne yapıyorsun? Biz de Elif'le etrafta olanları izleyip gülüyoruz. Yarışın sonuna doğru gelindiğinde bizim teknemiz hemen kıyıya yanaştı. İlk gelecek olan yüzücüyü beklemeye başladık. Kıyıya ilk yanaşan Mehmet Çağlar oldu ama birinci o değildi. Çünkü süre olarak ondan daha kısa sürede ulaşan birisi vardı. Birinci Doğukan Ulaç oldu. Tebrik ediyorum. Bu da böyle bir anımızdı kardeşim. Beni takip etmeyi unutma. Bay bay.